Selamünaleyküm, hayırlı geceler efendim. Bugünkü sohbetimiz hadisler üzerine olacak inşallah. Rabbimin izniyle elimizden geldiğince hadis okumaya çalışacağız. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Güzel söz sadakadır. Dua müminin silahıdır. Haya imandandır. Dilini kötü sözlerden koru. Hastanın duası kabul olur. Hayvanlara eziyet etmeyin. Bizi aldatan bizden değildir. Anne babaya itaat ömrü uzatır. Cennet cömertlerin yurdudur. Aranızda selamı yaygınlaştırın. Dilediğini yap, ettiğini bulursun. Hayra vesile olan yapan gibidir. Güzel komşuluk sahibini cennete sokar. Cennet annelerin ayakları altındadır. En hayırlınız ailesine en iyi davrananınızdır. Her namaz daha önceki günahları affettirir. İki günü birbirine eşit olan zarardadır. İki kişi gizli konuşurken aralarına girme. İşçiye ücretini geri teri kurumadan verin. İnsanlara teşekkür etmeyen Allah'a şükretmez. Pişmanlık tövbedir. Namaz dinin direğidir. Yaşlılara hürmet edin. Tebessüm sadakadır. Sabır imanın yarısıdır. Temizlik imanın yarısıdır. Oruç tutun, sıhhat bulun. Mümin, müminin aynasıdır. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Kolaylaştırın, zorlaştırmayın. Üstünlük ancak takva ile olur. Kanaat bitmeyen bir hazinedir. Rabbim cümlemize nasip etsin inşallah. <clears throat> Veren el, alan elden üstündür. Yetimin başını okşa, fakiri doyur. Hastayı ziyaret edin, ziyareti kısa tutun. Sabır, musibetin ilk anındakidir. Kişinin güzelliği dilinin tatlılığındadır. Merhamet etmeyene merhamet edilmez. Müminlerin en hayırlısı kanaatkar olandır. Allah Celle Celaluhu affedicidir, affedeni sever.
<clears throat> Şeriat bir ağaçtır, tarikat onun dalları, marifet onun yaprakları ve hakikat onun meyvesidir. Ümmetimden 70.000 kişi bana sunuldu ki bunlar sorgusuz sualsiz, hesapsız cennete girecekler. Bunların yüzleri ayın 14'ü gibi, kalpleri de içinde kin, nifak ve düşmanlık bulunmayan tek bir insanın kalbi gibidir. Allah Azze ve Celle'den bu sayının artılmasını diledim. Allah Celle Celaluhu da her biri ile beraber 70.000 kişi daha bana buna ilave etti diyor. Allah Celle Celaluhu'ya yemin ederim ki sizi gecesi gündüzü eşit olan bembeyaz bir yol üzerinde bıraktım. Her kim benim sünnetimi yaparsa beni sevmiş olur, beni seven de cennette benimle beraber olur. Benim size karşı olan durumum babanın çocuğuna karşı olan durumu gibidir. Ben çocuğundan, babasından ve bütün insanlardan kendisine daha sevgili olmadıkça hiçbiriniz iman etmiş olamazsınız. Pazartesi günü benim doğduğum ve peygamber olarak gönderildiğim veya bana vahyin indirilmeye başlandığı gündür. Pazartesi ve perşembe günleri oruç tutalım inşallah. Ümmetim içinde beni en çok sevenlerden bir kısmı benden sonra gelenler arasından olacak. Mallarını ve ailelerini feda pahasına beni görmeyi arzu edecektir. Bana koku ve kadın sevdirildi, gözümün nuru ise namazda kılındı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem temizlenmeye, taranmaya, ayakkabısını giymeye varıncaya kadar her işe sağdan başlamayı pek severdi. Benim evimle minberim arası cennet bahçelerinden bir bahçedir. Rabbim o yeşil halının üzerinde cümle Muhammedi ümmetine namaz kılmayı nasip eylesin inşallah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bayram namazına giderken bir yoldan gider, dönerken başka bir yoldan dönerdi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir adamı uğurlarken elinden tutardı ve elini adam bırakıncaya kadar bırakmazdı.
Ey peygamber hanımları! Namazı kılın, zekatı verin, Allah'a ve Resulüne itaat edin. Ey ehli beyt! Allah sizden sadece günahı gidermek ve sizi tertemiz yapmak istiyor. Ahzab suresi 33. ayet. Ümmü Selame radıyallahu anh validemiz demiştir ki, bu ayeti kerime benim evimde indi. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ali, Fatıma, Hasan, Hüseyin'i çağırdı. Onları Hayber yapımı geniş bir elbisenin altına topladı. Kendisi de içine girdi ve işte bunlar benim ehli beytimdir buyurdu. Sonra inen ayeti kerimeyi okudu ve Allah'ım onlardan kötülükleri gider, onları tertemiz et diye dua etti. Ben ya Resulallah, ben ehli beytten değil miyim dedim. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sen benim ehlimsin, sen zaten hayır içindesin buyurdu. Ey insanlar, dikkat ediniz. Ben bir beşerim. Rabbim ölüm elçisinin gelmesi ve benim ona icabet edip aranızdan gitmem yakındır. Sizlere hukuku ağır iki kıymetli emanet bırakıyorum. Birincisi Allah'ın kitabıdır. Onda nur ve hidayet vardır. Allah'ın kitabına sımsıkı sarılın. Onunla meşgul olun, onu öğrenin, öğretin, hükümlerini anlayın. İkinci emanet ehli beytimdir. Ehli beytim hakkında Allah'tan korkmanızı hatırlatırım. Ehli beytim hakkında Allah'tan korkmanızı hatırlatırım. Ehli beytim hakkında Allah'tan korkmanızı hatırlatırım. Resulüm, onlara de ki ben bu davetime karşılık olarak sizden bir karşılık ve ücret beklemiyorum. Sadece yakınlarıma sevgi göstermenizi istiyorum. İbni Abbas naklediyor. Bu ayeti kerime indiği zaman bazıları ya Resulallah, sevmemiz vacip olan kimlerdir diye sordular. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ali, Fatıma ve onların çocukları Hasan ile Hüseyin buyurdu. Sizin en hayırlınız benden sonra ehli beytime karşı en hayırlı davranan kimselerdir. Peygamberi Zişan, güneşe uyun, onda arayın hidayeti buyuruyor. Ve güneş batınca aya, ay batınca zühreye, zühre de batınca iki kutup yıldızına uyun diyordu. Bu hidayet nurlarının kimler olduğu sorusuna da Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cevabı şu olmuştu. Ben güneşim, Ali aydır, Fatıma Zühre ve Hasan ile Hüseyin de kutup yıldızıdır. Sizi nimetleriyle rızıklandırıp gıdalandırdığı için Allah'ı seviniz. Beni Allah'ı sevdiğiniz için seviniz. Ehl-i Beytimi de beni sevdiğiniz için seviniz.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ali, Fatıma, Hasan ve Hüseyin'le yemek yedi. Yemekten sonra onları üzerindeki elbiseyle sardı ve Allah'ım bunlara düşman olana sen de düşman ol. Bunları seveni sen de sev diye dua etti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hasan ve Hüseyin radıyallahu anh için bunlar benim evlatlarımdır. Evladımın çocuklarıdır. Allah'ım ben bunları seviyorum, sen de sev. Allah'ım onları sevenleri de sev demiştir. <clears throat> Bütün muttakiler <clears throat> Muhammed'in alidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurmuştur ki, şüphesiz ahirete çağrılıp gitmem yakındır. Size iki büyük ve hukuki ağır emanet bırakıyorum. Birisi Azze ve Celle olan Allah'ın kitabı Kur'an ve diğeri gözümün nuru Ehl-i Beytimdir. Allah'a yemin ederim ki bana ve Ehl-i Beytime buğz eden ve bizi kızdıran kimse muhakkak cehenneme girer. Ehl-i Beytim Nuh'un gemisi gibidir. Ona binen kurtulur, uzak duran boğulup helak olur. Rabbim bana ehli beytim içinde kim Allah'ın birliğini ve benim peygamberliğimi kabul ederse ona azap etmeyeceğini vaat etti. Ehli beytim yeryüzündekiler için bir emniyettir. Onlar gidince yeryüzündekilerin sonu gelir, kıyamet kopar. Mehdi benim ehli beytimdendir. O açık alınlı ve kıvrık burunludur. Daha önce zulüm ve haksızlıkla dolu olan yeryüzünü adaletle ve doğrulukla dolduracak ve 7 sene hüküm sürecektir. Mehdi benim sulbümden, Fatıma'nın evlatlarından gelecek birisidir. Fatıma benden bir parçadır, onu üzen beni de üzer. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Fatıma'nın radıyallahu anh yanına gittiğinde Hazreti Fatıma ayağa kalkıp elini tutup öperler ve kendi yerine oturturlardı. Hazreti Fatıma da Resulullah'ın evine gelince Resulullah da Hazreti Fatıma'ya kalkar elini tutar ve onu kendi yerine oturturlardı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, İçinizde benim Kur'an'ın tenzih ve tebliğini, hakikatlerinin insanlara duyurulmasını esas alarak savaştığım gibi Kur'an'ın yanlış yorumundan ötürü savaşacak olan kişiler vardır. Ebu Bekir sordu, o ben miyim? Hayır dedi. Ömer sordu, o ben miyim? Ona da hayır.
O şu ayaktaki tamircisi, ayakkabı tamircisidir buyurdu. O esnada Ali Resulullah'ın verdiği yırtık pabucu tamir ediyordu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Ali Kur'an'la, Kur'an da Ali ile beraberdir. Bu ikisi ahirette Kevser havzının başında yanıma gelinceye kadar birbirlerinden ayrılmazlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazreti Ali'ye hitaben Ya Ali, seni ancak mümin olanlar sever. Sana ancak münafıklar buğz eder buyurmuştur. Ümmetim 73 fırkaya ayrılacak. Kurtuluşa eren fırka, fırkayı naciye dışında kalan 72 fırka cehenneme gidecektir. Fırkayı naciye benim yürüdüğüm yola ve bu yolda beni takip eden ashabımın yoluna uyanlardır. Ehli beytimden bazıları kendilerinin bana insanların en evlası, en sevgilisi olduğunu düşünüyorlar. Halbuki durum öyle değildir. Şüphesiz benim içinizdeki dostlarım muttakilerdir. Onlar nesep ve yer olarak kim olursa olsun, nerede bulunursa bulunsun değişmez. Ashabım yıldızlar gibidir. Hangisine tabi olursanız doğru yolu bulursunuz. İnşallah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Bütün nebilerin ashabından bir neziri vardı. Ebu Bekir İbrahim aleyhisselama benzer, Ömer Musa'ya benzer, Osman Harun aleyhisselama benzer, Ali de bana benzer. Allah kötü sözlü, ağzı bozuk kimseleri sevmez. <clears throat> Rabbim cümlemize iyi sözlü ve ağzı düzgün olan kimselere bizlere dost edinsin, ettirsin inşallah Allah'ım. <clears throat> Dersimizin sonuna geldik inşallah. Rabbim her şeyi gönlünüzce nasip etsin. Selam ve dua ile kalın inşallah.